Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Mahzuni Şerif'ten Merdo ismindeki türkümüzün solfej videosunu çekmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı olur. Solfej videosuna başlamadan önce ilk önce şey yapalım. Parçamızın notalarını bir ilk önce sözlü olarak solfejini yapalım. Bazı arkadaşlar defterlerine not alabilirler. Onlar için faydalı olur. Evet. Hemen başlıyorum. Es fa mi re es mi re do es re do si do re mi es mi re do re do si do si re do si la. Burayı iki defa yapıyoruz. Es fa mi re es mi re do es re do si do re mi es mi re do re do si do si re do si la la si do re do re es fa mi re mi do re re fa mi re re do re es re do re re fa mi re re do re la si do re re fa mi re do si do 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 re do si la si si re do si si la si la si si re do si si la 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 re fa mi re do si do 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 re do si la si si re do si si la si la si si re do si si la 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 la. Evet arkadaşlar, parçanın sözlü solfej kısmı bu şekilde. Parçayı iki bölüme ayırabiliriz. Ben dönüşlerle beraber nerede iki defa yapacağımızı söyleyerek size uyaracağım. Hızlıca başlayalım. Es ile başlıyoruz. Fa'larımız normal fa arkadaşlar. Es fa mi re es mi re do es re do si do re mi. <coughs> Arkadaşlar do'larımız do diyez olacak. Şurada hemen gösterdiğim yerde. Tekrar yapalım. Es fa mi re es mi re do es re do si do re mi es mi re do es re do si do si re do si la. Buraya kadar geldiğimiz zaman tekrar başa döneceğiz. Ben yavaş versiyonuyla bir kere daha alayım.
Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, re, do, si, do, re, mi, es, mi, re, do, es, re, do, si, do, si, re, do, si, la. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, do, re, mi, es, mi, re, do, re, do, si, do, si, re, do, si, la, la, si, do, re, do, re. Arkadaşlar burada si'leri şuradan da alabilirsiniz. Yani do perdesinin üst telinden şeklinde si'lerimizi buradan da kullanabiliriz. Yavaş versiyon bir kere daha başını yapayım. İki tekrarlı şekilde. Hemen diğer yerimize geçelim. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, do, re, mi, es, mi, re, do, re, do, si, do, si, re, do, si, la, es, fa, mi, re, mi, re, do, re, do, si, do, re, mi, es, mi, re, do, re, do, si, do, si, re, do, si, la, la, si, do, re, do, re, es, fa, mi, re, mi, do, re. Artık bu girişten söz kısmına geçeceğimiz yerin habercisi olan yer. Yani la boş teli kullanacağız arkadaşlar. La'da herhangi bir perdeye basmıyoruz. La, si, do, re, do, re, es, fa, mi, re, mi, do, re. Hızlı versiyon şu şekilde. La, si, do, re, do, re, es, fa, mi, re, es, fa, mi, re, mi, do, re. Evet, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar artık söz kısmına giriş yapabiliriz. Re, fa, mi, re, re, do, re, es, re, do, re, re, fa, mi, re, re, do, re, la, si, do, re. Bir kere daha alalım buraya kadar. Re, pardon. Re, fa, mi, re, re, do, re, es, re, do, re, re, fa, mi, re, re, do, re, la, si, do, re. Dediğim gibi la, si, do, oraya da kullanabilirsiniz. La, si, do, re, do, re. Son kez yavaş bir kere daha alıp geçiyoruz. Re, fa, mi, re, re, do, re, es, re, do, re, re, fa, mi, re, re, do, re, la, si, do, re, re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 la. La'larda arkadaşlar karar yapsak daha iyi olur. Aynen o şekilde. La, 4 tane la uygulayacağız sonunda. La, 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 la. Yani hepimizin sevdiği üst, alt, alt, üst şeklinde. Son yeri bir daha yapıyorum. Re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 la. Baştan sona kadar yapıp ağır versiyonuyla yavaş yavaş bitirelim. Es, fa, mi, re, es, mi, re, do, es, re, do, si, do, re, mi, es, mi, re, do, re, do, si, do, si, do, si, re, do, si, la, es, fa, mi, re, es, mi, re, do, re, do, si, do, re, mi, es, mi, re, do, re, do, si, do, si, re, do, si, la, la, si, do, re, do, re, es, fa, mi, re, mi, do, re, re, fa, mi, re, re, do, re, es, re, do, re, re, fa, mi, re, re, do, re, la, si, do, re, re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 re, fa, mi, re, do, si, do, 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 re, do, si, la, si, si, re, do, si, si, la, si, la, si, si, re, do, si, si, la, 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 la. Evet arkadaşlar, parçamızın solfej videosu bu şekilde. Uzun sap bağlamalarımızda bölüm bölüm ayırarak yapmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Çalışmadan önce, parça çalmadan önce mutlaka notaları bir kağıdınıza, bir şeyinize yazın. Defterinize. O şekilde yapmaya çalışın.